Merhaba hanımlar. <clears throat> Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu güzel yazmama e, çok güzel bir e, model yaptım arkadaşlar. E, sizlerle de paylaşmak istedim. Renklerim e, çiçeklerdeki bu renkleri kullanacağım arkadaşlar. Bir de yazmamın zemin rengi olan bu e, açık krem kullanacağım. Evet, modelime geçiyorum hemen. Çok tatlı, çok şeker bir e, model oldu arkadaşlar. Şöyle. Evet, çimenimizi yaparak e, başlayalım. Çimenden anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Çünkü başlarken de o şekilde başladım çimende. Şimdi çimenimizi yaparak ara kısmını vereceğiz. iki, dört, altı tane yapmışım. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. dört tane zincir çektim ve aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Çimenimiz çok kolay arkadaşlar. Zaten e, genelde çok sık kullanıyoruz bu çimenleri. Evet, şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, iki tane daha yapalım. Ya da bir tane yapalım. Şimdi çimenimizi yaptıktan sonra e, boş bir trabzan yapacağız arkadaşlar. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve oyamı ters çevirip şu iki e, çimenim arada kalacak şekilde iki ile üçün arasına Girdim, kapattım. Bir, iki tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma üç kez doluyorum arkadaşlar ve yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve aradan girdim, kapattım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dört zincir, aynı yere girip kapatıyorum. Yine yanına bir sık iğne. Yine dört zincir, aynı yere girip kapatıyorum. Yanına bir sık iğne, dört zincir, aynı yere girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, dört zincir, aynı yere girdim, kapattım. Evet, beş tane. Şu e, dört zincirli kirpiklerimiz beş tane olacak arkadaşlar. Sonra sık iğnemi de yuvanın içine girip orada yapıyorum. Evet, böyle değişik e, yaprak yaptık arkadaşlar. Çok güzel e, bu yaprağımızda. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim burada. Ve bu yaptığım trabzanın yani ikisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar beş zincir ve yuvaya girdim, kapattım.
Devam ediyoruz. Burada başlarken boş bir trabzanla başladım. Onun arasından giriyorum. Bir sık iğne yaparak burayı e, tamamlamış olduk. Sonra çimenimize devam ediyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir aradan girdim. Kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. dört zincir aradan girdim, kapattım. Evet, oyamızın e, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen e, üst kısmına geçiyorum. Evet, krem ipimizle e, ortadaki çiçeğimizi yapıyoruz önce. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Burada sekiz zincirli bir yuva yapmıştım. Onun içine girdim, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez dolayıp tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım ve üç zincir çekerek yuvaya giriyorum, kapatıyorum. Yani iki, dört, beş tane, yani zincirlerimizle beraber beş tane e, trabzan olacak arkadaşlar. Tekrar üç zincir, tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, üç seferde yukarı çıkıyoruz. Tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım ve üç tane zincir çektim. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. Yine üç zincir, tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört trabzanım oluyor arkadaşlar. Sonra da üç zincir çekerek tekrar yuvaya girdim, kapattım. Burayı e, tamamlamış olduk. Burada ipimi koparıyorum.
Şöyle arkadaşlar, şu iplerimi hemen temizleyip devam edeceğim. Evet, hemen diğer ipimi alıyorum. Şimdi bu üst çiçeğimizi yaparken şöyle oyamızın arkasından başlıyoruz arkadaşlar. Yani ters kısmından. Yine bu çiçeğimi yaptığım yuvaya giriyorum. İpimi şöyle çiçeğin yan tarafından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Ve hemen ilk çiçeğimin arasından, yani şu iki çiçeğin arasından girip kapatıyorum. Tekrar yedi zincir, diğer iki çiçeğin arasından girip yuvaya giriyorum bu arada. Alt yuvaya ve yedi zincir. Bunu da şöyle başladığımız yerden, ilk çiçeğimizi yaptığımız yerden girip oraya kapatıyoruz. dört tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum. Burada tığıma iki kez doluyorum arkadaşlar. Bu arkada kalan e, çiçeğimiz bu öndeki çiçekten biraz e, büyük durması lazım. Tığıma iki kez doladım. Bu zincirin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki, iki, dört, beş. Buradaki trabzanlarımız da yedi tane olacak arkadaşlar. iki, dört, beş tane. Tekrar tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi altı oldu. Yedinciyi de dört zincir çekerek aynı yere giriyorum, kapatıyorum. Şimdi diğer zincirime geçeceğim. Bir sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir, tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
Bunu da hemen tamamlayacağım. iki, dört, beş, altı, yedinciyi de dört tane zincir çekiyorum ve aynı yere girip kapatıyorum. Şimdi üçüncü yuvaya geçtim. Sık iğne ile dört zincir, tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığımı iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Üçüncüyü yaptım. Bu dört. Dördüncü trabzanım. Beşinci trabzanım. Altıncı trabzanım. Yedinciyi de dört zincir çekerek aynı yere giriyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Burada da burayı da tamamladıktan sonra şu e, çiçeklerimizi yaptığımız yuvaya, yani yeşil yuvaya giriyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, şimdi oyamızı şöyle bir düzeltelim. Evet. Oyamızı tamamladık arkadaşlar. Evet, hemen iplerimi de temizledim arkadaşlar. E, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. E, çok tatlı bir model oldu bence. Çok şirin bir model. Evet, an, e, yapmak isteyenlere tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle hmm, biraz üst kısmı zahmetli ama yani ikili olduğu için, yoksa e, örmesinde bir e, zahmetli olan bir yanı yok arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Bu modelimi beğendiyseniz e, videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar modelim hakkında. Evet, bugün de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya e, modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.